Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Instagram'da karşılıklı engelleme kaldırma ile ilgili e, birkaç tane önerimiz olacak. E, bazı kullanıcılarda e, karşılıklı engelleme yapıldıktan sonra engel kalkmıyor. E, bir dönem bu çok sık geliyordu. Son zamanlarda özellikle bu yıl çok fazla e, şikayet geldiğini görmedik. Ama geçmişte e, bununla ilgili çok fazla şikayet vardı. Kullanıcılar birbirlerini engellediği zaman engellemeye kaldırdıklarında kullanıcı, yani o bölüme girdiklerinde kullanıcı bulunamadığı şeklinde bir uyarı alıyorlar. Bu da birbirlerini engelledikleri için, hani birbirlerini göremiyorlar, engelledikleri için bu uyarıyla karşılaşıyor. E, bu bir dönem hani uygulamayla alakalı da vardı. E, bir dönemde kişilerle alakalı bir durumdan kaynaklanıyordu. Şimdi biz burada önerilerimiz sitemizde hazırladığımız linki e, videonun altına ekleyeceğim. E, burada e, standart kaldırma, bir de iki tane önemli e, yöntemi aktaracağım. Genelde bu iki yöntem e, işe yaradığını söyleyebilirim. Yani özellikle ben kendim denedim e, ve daha önceden de bazı kullanıcıların e, hem maille hem de yorumla e, kaldır, kalktığına dair bilgilendirme göndermişlerdir. Şimdi standart olarak engelleme işlemleri e, zaten kişinin profilinin üzerinden engelleyebiliyorsunuz üç nokta üzerinden. Bu standart işlem e, ve kaldırma işlemi de eğer hata almazsanız uygulama üzerinden işlem yapacaksınız. Normalde işte uygulamanın ayarlarını açıyorsunuz. Gizlilik bölümüne girip engellenen hesapların içerisinde e, engellediğiniz kişiye dokunup engellemeye kaldırıyorsunuz. Bu standart e, kaldırma işlemi. Normalde e, uygulama üzerinden kişiyi aradığınızda kişinin profili görünüyorsa o profil üzerinden üç noktadan engellemeye kaldırıyorsunuz. Ama orada hata verirse bu sefer uygulamanızın gizlilik kısmından e, biraz önce aktardığımız şekilde yapıyorsunuz. Peki e, girdiğiniz zaman kullanıcı bulunamadı veya da pasif olarak görünüyorsa, yani işlem yapmanıza izin vermiyorsa öncelikle bir uygulamadan bahsedeceğim. E, genelde buna hani muadil denilen e, kavram var ya, böyle birkaç tane uygulama görebiliyorsunuz. Şimdi buradaki e, yardımcı üçüncü parti uygulamaları var. Bu uygulamalarla işlem yapabiliyorsunuz. Tabii bunlar hangisi güvenli olup olmadığını yorumlar ve şikayetlerle inceleyeceksiniz. E, biz iOS'ta ve Android'de bu işlemi denedik. E, öneri uygulamamızı e, gördüğünüz gibi Android için e, bu uygulama üzerinden aratıyorsunuz.
E, ve uygulamaya girdikten sonra e, işte username kısmına kullanıcı adı ve şifre belirliyorsunuz. Sözleşmeyi onaylıyorsunuz. E, ve onayladıktan sonra e, burada e, ister istemez Instagram hesabınıza erişime izin veriyorsunuz uygulamada. E, biz hani bu önerdiğimiz uygulamada sıkıntı yaşamadık. E, yorumlara da bakabilirsiniz uygulamaların. Şöyle yaptık. Test yaptıktan sonra e, kullandığımız hesap zaten test hesabıydı. E, işlemler bittikten sonra biz verilen izni kaldırdık. Bunu da zaten uygulamaların içerisinde bunu yapabilirsiniz. E, yani verdiğiniz izinleri kolaylıkla kaldırabiliyorsunuz. E, zaten ön, hani bilerek bilmeyerek çok sayıda e, erişim izinleri veriyorsunuz, farkında olmuyorsunuz. Bunlar oyunlar oluyor. İşte örnek P U B G'ye gireceksiniz. İşte Facebook'a bağlan veriyorsunuz örnek. E, bunu ne yaptınız? E, Facebook hesabınıza uygulamaya izin vermiş oluyorsunuz. Ya da web sitesine bir e, kayıt olmadan bağlanmak istiyorsunuz. Bu şekilde bir işlem yapıyorsunuz. E, mecbur, mecbur e, bazıları hani unutabiliyor şifresini, işte hesapları, mail adresini. E, bunu daha pratik gördüğü için kullananlar var. Ama tabii güvenlik ihlali oluşabiliyor. Özellikle bilmediğiniz web sitelerinde hesaba erişim izni verdikten sonra hesabın çalınmasına kadar giden e, bir dizi olaylar oluyor. Biz de e, bunun için e, kullanmadığınız e, web siteleri, uygulamaları, oyunlara verilen izinleri kaldırmanızı öneririz. Şimdi e, uygulamada e, ayarlar kısmına girdiğinizde daha önce bahsettiğimiz gizlilik ilkesine girip orada engellenenler hesaplarının içerisinde kullanıcı görüyordunuz. E, uygulama izinlerini de kaldırmayı da önerimiz bilgisayar üzerinden girip ayarlardan e, yan tarafta açılacak bölümden uygulamalar ve web siteleri bölümünden verdiğiniz izini kaldırabilirsiniz. E, telefonda e, örnek vereyim, nasıl yapacağınızı anlatayım. Ayarlara giriş yaptığınızda, yani profile tuşladınız, üst tarafta üç e, çizgi ve ayarlara giriş yaptınız. Burada güvenlik bölümü var. Güvenlik bölümünden en aşağı doğru iniyorsunuz. Uygulama ve internet siteleri var. Burada aktif, süresi dolan ve kaldırılanları görüyorsunuz. Aktifin üzerine tuşladığınızda verdiğiniz izinleri görüp kaldırabilirsiniz. Bunu kesinlikle e, arada bir kontrol etmenizi olur, e, öneririm. E, bazen yanlışlıkla e, bazı yerlere izin verebiliyoruz. E, söyleyeyim şimdi.
E, bu uygulamaya izin verdikten sonra e, uygulamada ayarlar yani settings bölümüne giriş yaptığımızda e, bu block user kısmında e, giriş yapıyoruz. Ayarlarda zaten giriş yaptığımızda bu seçenek çıkacak. Engellenen hesabın e, yukarıda göreceksiniz. Üstte sol köşede. E, sonra e, üstüne dokunuyorsunuz. Yani engellenen kişinin üstüne tuşluyorsunuz. Bir kez dokunuyorsunuz. Sonra altta sağ köşede e, yıldırım işareti görüyorsunuz. Ve bunu dokunduktan sonra açılacak şehir, şey, yerden şu unlock seçeneğine dokunuyorsunuz. E, ve onaydan sonra kaldırılacaktır. E, bazıları direkt uygulama ekranı açılıyor. E, engellenen kişiyi görüp e, yani follow başlığında yer alan kişi profiline tuşlayarak e, o kişiyi oradan kaldırmaya çalışıyor. Yanlış bir işlem. E, bunu yaptığınız takdirde engellemeye kaldıramazsınız. Bu sefer kişiyi tekrar eklemeniz gerekecek. Yani uygulamaya girdiğinizde e, direkt e, bu yani şu resimde gösteriyorum. Bura değil de e, settings kısmına girdikten sonra işlem yapacaksınız. Uygulamayı açtınız. Settings'e tuşladınız. Gördüğünüz gibi solda profili tuşladım. Sağda yıldırım imgesini görüyorsunuz. Sonra bunu tuşladığınızda şöyle bir bölüm açılıyor. İlk seçeneği tuşluyoruz ve e, kişi engeli kalkmış oluyor. Bunu iki tarafta yapabilir. E, yani yüzde yüz diyebilirim sorunsuz olacağını. İşlem yaptıktan sonra bu uygulamaya verdiğiniz izini kaldırabilirsiniz. Biraz önce anlattığımız gibi. Diğer bir e, işlem de üçüncü bir hesabı kullanarak engeli kaldırma. Bu biz e, çok öncesinden bunu e, yazımıza, yazımıza bunu koymuştuk. Sonradan e, uygulamayı önerimle e, ekledik. Biz e, bu işlemi daha önceden e, üçüncü kişiyi kullanarak yapma işlemini e, yine bir hesabımızda kullanmıştık. Zaten altta da görselde yaptığımız işlemden alıntıdır. Buradaki işlem şu. İki taraf da birbirine engeli kaldıramadığı için bir üçüncü hesap açıyor. Yani farklı bir hesap açabilirsiniz ya da birden fazla hesabınız varsa diğer hesap her, her iki hesabı da engellememiş, yani bir sorun yaşamamış bir hesabı e, engelli hesaplar takip edecek. Örnek bir yedek bir hesap açtım.
Ve bu yedek açtığım hesap iki e, hesabı da, yani sorunlu iki hesabı da takip edecek. Sonra bu iki hesap da üçüncü hesabı takip edecek. Yani üç hesap da birbirini takip edecek. Takip ettikten sonra üçüncü, hani yedek olarak kullandığımız hesaptan bir şey paylaşacağız. Yani bir resim. Bu resimde kişi etiketleme bölümü, işte görselin herhangi bir yerine tuşlayıp birinci engelli kişiyi seçtik. Sonra başka bir kısmına dokunacağız. Onda da diğer engellediği engelli kişiyi tıklayacağız. Kişileri etiketleyeceğiz. Sonra e, engellilerden biri e, bu görsele gidecek, açacak paylaşılanı. E, engel kendisini engellediği kişiyi, yani etiketlendiği kişiyi üzerine tuşlayacak. Tuşladıktan sonra o kişiyi engellediği için direkt profil sayfası açılacak. E, hesap bulunamadı da diyebilir. Orada üç noktaya tuşlayıp açılan bölümden engeli kaldıracak. Yani e, kişinin resmi görünür ya da engelli görünür fark etmez. Boş sayfa açılacak. Kullanıcı bulunmadı diyecek. Sonra yukarıda üç noktayı tıklanıp kaldırma işlemini yapacağız. Bu da hemen görseli açıyorum. Bu üçüncü hesap buradan e, etiketleme işlemini yapıyor. Kişileri etiketle diyor. Bakın iki hesabı seçtik. Buraya da etiketledik. İki birbirini engelleyen hesap. Sonra paylaştık ve e, her yani bunu şöyle iki kişi de aynı anda da yapabilir. Teker teker de de yapabilir. E, buradaki gör, resim anlatımımızla bakabilirsiniz. Engelleyen kişiler birbirlerinin e, etiketlerini tuşlayarak, yani e, örnek ben teknoloji hattı diye girdim kendi hesabım. Teknoloji yirmi dördü de engelledim. Gideceğim Teknoloji yirmi dördü tuşlayacağım ve profil sayfasına ulaşacağım. Şöyle bir bölüm açılacak yine kullanıcı bulunamadı diye. üç noktaya tuşlayacağım ve engelleme kaldır yapacağım. Bu da yani yüzde yüz olmasa da yüzde yetmiş genelde e, çözüm sağlıyor. Çok nadir ya kullanıcı yapamıyor bu önerdiğimiz işlemi, yanlış yapıyor yani e, ya da işte profille ilgili bir sorun var. Örnek işte profil engelleme almıştır ya da sık denemiştir bazı işlemleri. Denediği için Instagram e, bu doğal yolla e, oluşturduğumuz şeye izin vermeyebiliyordu. Bu da çok nadir oluyor.
Biz bunu defalarca denedik test için. E, deneyen kişilerden de e, yorumladık. Bunu öncesinden e, kullandığımız yöntemdi. Bunu da aktarayım. Şimdi e, zaten bu işlemi yaptıktan sonra da e, oldu ki hani engelleme kalktı ama yine de bir sorun yaşıyorsak bu sefer doğal yolla ayarlara giriş yapıp bakınız engellenen hesaplara giriş yaptığımızda kişinin profiline girip engelleme kaldır butonu çalışacaktır. Genelde böyle oluyor. Hani e, kalkmazsa nasıl e, neden olur diye soranlar için söylüyorum. Çok fazla denediyseniz, yani şimdi her uygulamada aynı bir güvenlik duvarı var. Bir şeyi çok sık denerseniz e, aşırı denediğinizden dolayı e, sizi tehdit olarak algılar ve engeller. E, siz de bu işlemi çok sık yaptıysanız, yani de, kaldırma işlemlerini çok sık yaptıysanız, denediyseniz belli bir süre engellemiştir. Bu genelde saatlik oluyor. Çok çok yaptıysanız günlük oluyor. Engellediyseniz hiçbir şekilde engelleme kaldırmanıza izin vermeyecektir. Bir ikinci şey işlem de ceza aldıysanız, yani birini rahatsız ettiğiniz ya da çok şikayet aldığınız e, gibi durumlarda e, size verilen bir ceza olur. Bu ceza da nedir? Profilde bazı işlemleri yapamazsınız. Bunlardan biri bu da olabilir. Engelleme, kaldırma. Bu da verilen ceza kalkana kadar kaldıramazsınız. Yani iki kişiden birinde bu çıkabilir bir ihtimal. İşte diğerinde olmayabilir. Birinci kişi bunlar dener olmazsa diğer kişi de olabilir. Diğer kişi zaten engellemeyi kaldırdıktan sonra öbüründe de doğal olarak sorunsuz kalkacaktır. Ya da cezası bittikten sonra da işlem yapabilir. Ee, bunun e, hani ceza alıp almadığını bazıları soruyor ya nasıl anlarım diye, anlayamazsınız. Bazen eskiden e, geliştiriciler uyarı gönderiyordu. Son yıllarda pek görmüyorum böyle bir uyarı. Çok nadir. Bazen ceza aldıysa e, hesaba girerken söylüyor işte e, kadar süre ya da e, geçici olarak şöyle nedenden dolayı engellendiniz uyarısı gelebiliyor. Bunun dışında da bilmediğiniz e, yanı da işte özellikleri kısmı olarak engellemeler gelebiliyor. Bunu genelde kullanıcılara bir bilgilendirme gelmez. Profili değiştiremezsiniz, örnek vereyim. Profil resmini değiştiremezsiniz örnek. Bir profil değiştiremediğim e, dönemler olan kişiler vardır. Bu da genelde kullanıcı yine çok sık denemesinden ya da ceza aldığından dolayı e, kısmi olarak bazı yerlerini değiştiremediği e, görünebilir. Bu da aynı şekilde olabilir. E, bizden destek almak isteyenler önce şu anlattıklarımızı göre e, yaparsa, yani diyebilirim ki internet sitelerinin içerisinde en detaylı anlatımı e, biz hazırladık. Zaten e, yani en iyi yazılardan biri bidir. Tarihlerine de bakabilirsiniz. O e, tarihten itibaren de e, yine güncellemelerimiz devam etti. E, en detaylı bizdedir. Bu yöntemlerden muhakkak e, engellemeye kaldıracaksınız.
E, farz edin ki her şeyi deniyorsunuz, olmuyor. Bu sefer sorun bildirim var. Nasıl olsa hani uygulamaya erişim yapabiliyorsunuz. Bazı hesaplar hani uygulamanın bazı yerlerini de açamıyor sorun bildirim bölümü. Ama genelde bu sorun bildirim bölümü açılıyor. Sorun bildirimine girerek e, hesapla ilgili sıkıntınızı aktarabilirsiniz. Tabii önerimiz her iki hesabında aynı şekilde başvuru yapmanız. Yani yine neyi? Profilden işte üç çizgiden ayarlara giriş yapıp yardım kısmı en aşağı doğru iniyorsunuz. Yardım kısmı, kısmından sorun bildir diye bir bölüm var. Burada bir şey çalışmıyor diye, yani bu da spam, bir şey çalışmıyor, genel görüş, görsel gibi e, başlıklar var. Buradan bir şey çalışmıyoruz seçiyorsunuz. Ekran açılıyor. Anlatmanız için açıklama var. Bunları yazıyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Biz e, bazen kullanıcıdan şu var, bize ne zaman dönüş yapar diye soranlar oluyor. Bunun bir günü yok. Yoğunluğa göre bu zaten hani mecburi hizmet veren bir yer değil. Sosyal medya e, zorunlu hizmet olmadığı için size şu gün dönecek diye kimse bir bilgi veremez. Genelde bizim önerimiz işte üç gün, dört gün ya da bir hafta içerisinde dönüş yapılmadığı zaman bir daha aynı işlemi yapmanız. Yani aralıklı başvuru yaparsanız bazen gözden kaçabiliyor yoğunluktan dolayı. Bazen işte sıralamaya alıyorsunuz, alınıyorsunuz. Beklemeniz gerekiyor. Yine siz böyle başvuru yaparak e, süreci sıcak tutabilirsiniz. Önerimiz ara ara başvuru yapmanız. E, olur da e, bir sorun çıkarsa, yani aklınızda bir sorun da olur, soru olursa da videonun altına ya da web sitemize ilgili konuya girip oradan da yorum iletebilirsiniz. Şunu belirtelim, böyle bir hizmetimiz yok. Yani engel kaldırma gibi bir hizmetimiz yok. E, hazırladığımız yazı bilgilendirme amaçlıdır. Tarafımızdan test edilmiştir. Her iki yöntemde yüzde yüz çalışmıştır. İlk önerdiğimiz uygulama e, genel şu ana kadar deneyen kişilerin hemen hemen hepsinde e, olumlu yanıt alınmıştır. Bu uygulama e, iOS'ta arattığınız zaman farklı başlıklarla çıkan olabiliyor. Birden fazla da olabiliyor. Bazen uygulamada yenilik yapıp e, bazı değişiklik yapıp farklı algılayabiliyorsunuz. E, örnek üç tane e, karşılaştırsanız üçünü de inceleyip yorumlarına bakıp e, ve test edebilirsiniz. Birinde örnek vereyim denediniz, e, bu gibi işlemler göremiyorsanız değiştirip diğerine girebilirsiniz. Tabii uygulamanın yorumlarına ve şikayet bölümlerini incelemenizi öneririm. E, uygulama e, iOS'ta da aynı şekildedir. E, bununla ilgili olarak daha önceden de bir dönem e, farklı uygulamalar da yazılmıştır ama uygulamaların sanırsam kalktığını e, biliyorum iOS'ta. E, yine de şu anda mevcut çalışan uygulamalar var. Herhangi bir sorunuz olursa bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.